Evet, çok gezen mi çok bilir, çok okuyan mı çok bilir konusundaki tartışmamızın ikinci bölümüne başlıyoruz. Şimdi söz Kayra'da. Yaklaş Kayra bu tarafa. Bakalım Kayra nasıl savunacak görüşünü. Evet.
Öğretmenim çok gezen bilir bence.
Canlı konuş.
Çok okuyan şimdi ne zevki kalacak? Okuyacaksın, çok gezen işte böyle bilecek, gerçeği görecek, gerçekleri görecek. Şimdi kitapta ne yalan olduğu belki yalan. Bu kadar.
Ha, belki diyor kitaptakiler doğru değil. O açıdan diyor gezenler diyor görerek daha iyi doğru şeyler diyor öğrenebilir. Peki Umut konuşsun. Evet, Umut konuşsun. Konuş Umut. Canlı konuş oğlum.
Öğretmenim okuyarak böyle her şeyi öğreniriz. Ama öğretmenim gezerek bari böyle hem heyecanlanırız hem de böyle şaşkın kalırız. Belki yeni bir şeyler öğreniriz. Ama o iş işte kitapta hepsi yazmıyor ki. Yarısı yazıyor yani ama gezerek dünyayı öğrenebiliriz.
He.
Bir de her şeyi öğrenebiliriz.
Evet, Umut şunu demek istiyor. Öğretmenim yaparak ve yaşayarak daha iyi öğreniriz mi demek istiyorsun?
Evet.
Yaparak ve yaşayarak bizzat hissederiz, daha iyi öğreniriz.
Öğretmenim
Öyle mi?
bir de öğretmenim böyle şaşırırız. Belki güzel bir şeyler. Mesela deriz ki biz bunu bilmiyorduk, şimdi öğrendik deriz.
Evet, güzel.
Kitapta yarısı var.
Evet, aferin, alkışlayalım arkadaşımızı. Evet, buradan bir kişi daha konuşsun. Söz vereceğim. Firdevs konuşsun bakayım.
Öğretmenim mesela şu an bizim
İyi dinleyin çünkü siz de bak cevap vereceksiniz.
öğretmenim milletimizin yarısı okumayı bilmiyor ama geziyorlar yani öğretmenim okumayı bilmiyorlar, geziyorlar. Kitabı hiç yüzüne bile bak.
Geze geze diyorsa öğreniyorlar, öyle mi?
Öğretmenim okumayı bilmiyorlar ki siz de biliyorsunuz yani çoğu okumayı bilmiyor şu an. Cahil kalmışlar yani.
Okuma yazma oranı az mı diyorsun ülkemizde?
Evet öğretmenim geziyorlar sadece.
O yüzden de diyorsun öğrenemiyorlar, öyle mi?
Evet.
Peki, peki. Burada başka? Evet.
Öğretmenim mesela şey diyeceğim. Ha öğretmenim mesela hani izlettim mi kim demişti unuttum ama şey hani demiştiler ya şey okuyarak mezun oluruz ama gezerek olamayız. Gerekirse öğretmenim gezerek öğrenir, gezip de kitaplarda işaret mezun oluruz. İşaretler mezun oluruz.
Öyle mi?
Evet.
Peki, evet. Alkışlayalım arkadaşımızı. Güzel. Başka burada konuşmak isteyen şu anda?
Öğretmenim orada çok
Tamam. Bir kişi daha konuşsun. Sonra döneceğim. Son bir kişi.
Ya siz de 5 kere konuşuyor.
Kaç kişi konuştu? 1, 2, 3, 3.
Öğretmenim herkes 5 kişi konuşuyor öyle.
3 kişi konuştu ha. 2, 4 kişi konuştu. Tamam. Şimdi 4 de buradan konuşsun.
Evet, burada Farize hiç konuşmadı. Konuştu Farize hiç.
Hayır.
Ha, konuş.
Öğretmenim şey mesela hani birisi demişti unuttum ama neyse demiştiler ya bazı şeyler kitapta yalandır bazı şeyler değil.
Hı. Hı.
Öğretmenim tamam bazı şeyler yalan olabilir ama hepsi de değil yani.
Ha, hepsi diye olmayabilir diyorsun. Yani birkaç olsa bile.
Evet. Bir de öğretmenim bir de şöyle bir şey de var.
Yani.
Hani diyorlar ki gezmek çok gezen çok bilir derler ya.
Hı.
Ama bazı kişiler çok gezemiyor yani bazı kişiler.
Ha. Gezme şansı olmayanlar ne yapacak? Okuyacak değil mi?
Evet, okuyacak.
Bak gördünüz mü? Herkes diyor gezemiyor ki ama herkes diyor kitap alıp okuyabilir. O zaman diyor daha çok şey öğrenebilir. Duydunuz mu söylediğin arkadaşınızı? Alkışlayalım ya, aferin. Evet, gayet güzel. Bravo. Evet.
Öğretmenim ben mesela Uludağ'ın önceden bir yanardağ olduğunu bilmiyordum. <clears throat> Uludağ'a gitsem, gidip orada gezsem bile önceden yanardağ olduğunu bilmiyordum Uludağ'ın. Sonra kitap okuyarak Uludağ'ın önceden yanardağ olduğunu öğrendim.
Ha, bak önceden diyor bilgi ediniyorum. Yani gitmeden diyor bilgi sahibi oluyorum. Gidip orada kendimi yormaya, araba parası vermeye diyor. Ne gerek var değil mi? Hazır önümde kitap var. Okuyup diyor öğrenebiliyorum. Alkışlayalım arkadaşımızı, aferin. Değil mi? Bahar. Bir dakika Bahar. Yağmur konuşmadı. Yağmur konuşsun.
Öğretmenim mesela biz annemiz babamız bize o kadar kitap alıyor. Biz o kitapları okuya okuya her şeyi böyle daha kolay öğrenebiliriz ve daha çok bilgiye ulaşabiliriz öğretmenim.
Yani diyorsun çok gezme şansımız yok ama çok okuma şansımız var değil mi? Onu mu demek istiyorsun? Alkışlayalım arkadaşımızı. Evet, bravo. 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 Sen konuşmadın mı Bahar?
Öğretmenim ben bir kere konuştum.
Tamam, bir dakika, bir dakika. Abi oturun ama geliyorum. Öyle yaparak söz alamazsın. Esma. Şimdi bak cevap vereceksiniz oğlum. Dinleyin, cevap vereceksiniz ya. Ne söyledin, ne bilmedin, nasıl cevap vereceksin ya? Konuş kızım.
Öğretmenim mesela kitap gezerek de bir şeyler öğreniriz ama kitap okuyarak daha çok şey öğreniriz. Mesela ben Merhamet diye bir kitabım vardı.
Hı.
Merhametin ne demek olduğunu bilmiyordum. Kitaba bakarak merhametin ne demek olduğunu öğrendim. Ondan sonra Allah diye kitabım var. Allah'tan mesela Allah nasıl bir şey olduğunu öğrendim. Yani bence kitap okuyarak daha çok bilgi sahip oluruz.
Ve kısa zamanda oluyor değil mi? Yani böyle fazla zaman kaybetmeden öyle mi? Onu demek istiyorsun. Peki güzel. Eda.
Öğretmenim mesela diyelim ki bizim bilmediğimiz bir hayvan var ve biz onu mesela her yere arayarak bulamayız. Çünkü hayvanlar da bir canlı ve onlar da yürüyebilir ve biz onları Böyle geze geze bularak da vakit kaybederiz ama kitaplardan bakarak daha kolay bulabiliriz.
Şimdi Eda şu ne demek istiyor? Diyor ki mesela bundan bir 200 milyon sene önce yaşayan değil mi? Dinozorları şimdi gezip de nereden bulacağız? Nereden bulacağız diyor. Okuyarak diyor onu öğreniyorum. Şimdi gezsem de diyor ortada dinozor yok diyor. Nasıl, ne yapmam lazım? Fosille nerede bulacaksın? Her yerde fosil var mı? Alkışlayalım arkadaşlar. Güzel fikir söyledi. Evet. Evet.
Öğretmenim mesela alfabeyi okuyarak öğreniriz, gezerek değil. Yani ezberleriz, okuruz.
Evet, alfabe diyor gezerek değil okuyarak öğreniyoruz diyor. Güzel. Evet. Evet.
Öğretmenim,
Size de vereceğim söz. Sakin olun.
öğretmenim okuması zayıf, eğer okuması zayıf olan kişiler öğretmenim kitap okuyarak kendini geliştirebilirler.
Canlı konuş. Ha, okuyarak da diyor kendimizi geliştirebiliriz. Evet, güzel.
Öğretmenim, de okumak bizi bilgilendirir. Delim dışarı gezerek yapamayız ki korona var. Delim korona çıktı, dışarı çıkamayacağız ki. Çıkarsa polisler yakalayacak bizi.
Diyor ki hastalık varken çıkıp diyor nasıl öğreneceğiz?
Evde mecbur kitap okuyacağız.
Değil mi? Evet, alkışlayalım arkadaşlar. Bravo. Öyle bir düşünce. Belki bu tarafı bitireceğim sonra oraya geliyorum. Orada da yine işte söz vereceğim. Evet.
Öğretmenim bir şey söyleyeceğim. Hani Fatih biraz önce dedi ki.
Evet.
Öğretmenim biraz önce Fatih dedi ya, kitaplara bazen yalan oluyor, değil mi?
Evet.
Oradan da Çinliler var, böyle ne yapıyor? Kitap okuyor, okuyor, okuyor. Yalanlara da okuyorlar. Oradan da yeni fikirler çıkıyor. Yürüyünce insanlar oradan elektrik yapıyorlar. Araba gidiyor, oradan da elektrik yapıyor.
He.
Yani yeni fikirler çıkarıyorlar.
Yani biz okudukça diyorsun, bilgi sahibi oldukça yeni yeni düşünceler de ortaya çıkıyor teknoloji.
Örneğin böyle bak. Yalanlar gidiyorlar ya, yalan oluyor.
Ha, yalan değil diyorsun yani.
Hani içinde yalan oluyorlar. Sonra onlardan da onu da diyorlar ki böyle bir şey yapsak öyle daha güzel olur.
Ha. Ha. Yani diyorsun ki önce hayal kuruluyor, sonradan da bu hayaller gerçeğe dönüşüyor bilgi sayesinde. Öyle mi?
Evet, öğretmenim.
Evet, güzel. Alkışlayalım arkadaşımızı. Geliyorum. Sen konuştun Eda. Mustafa konuşacak.
Öğretmenim hani az önce Hak'tan demişti ya öğretmenim. Keşfederek kitapları yazıyorlar öğretmenim.
Hı.
Öğretmenim ama kitapları yazarken de öğretmenim Fatih de demişti öğretmenim. Bazıları yalan oluyor dedi ya öğretmenim.
Evet.
Öğretmenim o zaman keşfedenler yalan yazıyor öğretmenim. Bir de öğretmenim mesela
Ha, diyor ki yani keşfedenler hani gidip diyor ya gördüm falan yazdım. Onlar da diyor yalan söyleyebilir yani. O da diyor yalan söyleyebilir. Doğru söyleyeni nereden bileceğiz?
öğretmenim bir de mesela okumamız yavaşken öğretmenim biz okumamızı hızlandırabiliriz. Öğretmenim bir de bilim adamları öğretmenim kitap okuyarak zeki oluyor öğretmenim.
Evet, yani araştırarak değil mi?
Bence.
Okuyarak, yazarak daha zeki, daha bilgili olabiliyor. Güzel ama alkışlayalım arkadaşlar. Güzel fikirleri var. Evet, bu gruptan Bahar konuşacak en son. Eda sen konuştun.
Evet.
Öğretmenim aslında...
Arkadaşlarınıza saygılı olursanız ne dediğini anlarsınız. Karşı gruptan bahsediyorum. Şu gruptan. Ha.
Öğretmenim biz şimdi hangi parayla gidip gezineceğiz ki? Belediye mi verecek de gezineceğiz? Oho, biz para biriktirene kadar gidip kitap okuyalım yani.
Gezmek için para lazım diyorsun, öyle mi?
Evet.
Arkadaşlarınız diyor ki ama gezmekle kitap okumak, şimdi diyelim ki bir kitap alacaksın 50 lira 60 lira ama hadi diyelim buradan İstanbul'a git gel mesela demek istiyor arkadaşlarınız. Değil mi? Yol parası, yeme içmesi daha pahalı olur diyor. Ben diyor oturduğum yerde diyor kitabımı okurum, daha da çok şey öğrenirim demek istiyor. Evet, alkışlayalım arkadaşlar Bahar'a. Güzel fikirleri var. Tamam, şimdi evet. Ayağa kalkmana gerektiren bir şey yok. Orçun, canlı konuş.
Öğretmenim, öğretmenim diyeceğim öğretmenim, mesela öğretmenim. Öğretmenim diyeceğim öğretmenim, mesela öğretmenim. Şimdi öğretmenim, Pamukkale var öğretmenim, sonra öğretmenim, Peri Pazarı var öğretmenim, işte öğretmenim, onlar öğretmenim, çok güzel değil mi öğretmenim, görünce çok güzel öğretmenim. Kitapta öğretmenim, kitap derim ki resimsiz bir kitap öğretmenim. Göremiyorsun öğretmenim, nasıl bir şey olduğunu anlamıyorsun. Ama öğretmenim gezip görerek öğretmenim görüyorsun öğretmenim, nasıl bir şey olduğunu.
Hissediyorsun yani canlı canlı diye, öyle mi?
Anne öğretmenim.
Evet, alkışlayalım arkadaşlar. Güzel fikir bu da, evet. Orada evet Firdevs konuşacak.
Evet, daha insan haklarında bahsettik. Bahar dedi ki böyle böyle devlete söylesek bize para verecek. Öğretmenim belediye söylesiniz. Siz demiştiniz hatta öğretmenim gidiyorsunuz söylüyorsunuz. Bana ev verir misin diyorsunuz. Mesela öğretmenim ya da para. Öğretmenim veriyor yani.
Tamam da şimdi her gezmek isteyene belediye otobüs mü verecek?
Öğretmenim onu demiyorum.
Ya?
Öğretmenim Bahar dedi ya parayla belediye bize ev mi verecek falan. Öğretmenim söylüyorsun bana ev verir misin falan filan veriyor.
O yardım konusu farklı. O yardım konusu farklı. Onu şimdi karıştırmayalım değil mi?
Öğretmenim o zaman adam öğretmenim zenginse niye istesin?
Evet Kayra.
Öğretmenim dedi ya kitap okuyarak, o kitabı gezerek alırız. Mesela farklı kitaplar gezerek alırız. O kitapları ne zaman kendimizden mi söyleyeceğiz de çıkacak?
Ha, yani o kitapları gezerek diyorsun buluruz.
Evet.
Evet.
Evet doğru.
Oturduğumuz yerde kitap bulamayız, öyle mi?
Evet doğru. Öğretmenim doğru bir cevap.
Evet, olabilir. Konuşmayan. Evet, Burak.
Öğretmenim kitaplar da parayla alınıyor. Bahar dedi ya öyle bedava mı veriyorlar dedi ya. İşte kitaplar da parayla alınıyor.
Evet, kitaplar da parayla alınıyor. Evet ama dedi ya gezmek daha pahalı demek istedi.
Ama öğretmenim çok kitap alırsan hepsi de pahalı olur.
Daha masraflı. Evet tabii çok kitap varsa o şekilde. Evet. Çınar.
Öğretmenim
Mesela diyelim ki
Arkadaşını dinler misin?
şimdi değişik değişik dünyanın hep bir yanında yiyecekler var, içecekler var. Şimdi mesela diyelim birisi o yiyecekleri, içecekleri kitaba yazmış ama nasıl bir şey olduğunu, nasıl bir tat olduğunu o kitapta herkese anlatamaz. Belki mesela acı der ama nasıl bir acı duygusu var onu hiç anlayamayız. Dünyadan direkt gezerek yesek hemen tüm tatlarını anlarız.
He. Yani bu da arkadaşın demin savunduğu gibi yaparak ve yaşayarak diyor. Mesela herhangi bir şey diyor daha sabit, daha güzel diyor, daha gerçekçi öğrenilir değil mi? Onu demek istiyorsun. Evet. Evet, burada kim konuşmak istiyor başka? Konuşmayanlardan evet gelelim. Bir Burak konuşsun, en son Zehra söz vereceğim. Burak konuş oğlum.
Birisi dinozorlarla
Dinleyin bakalım arkadaşınızı bir. Burak arkadaşınız konuşuyor. Evet oğlum.
bahset. Ama zaman makinesi yaparsak gidebiliriz dinozor çağısına.
Oo.
Oradaki yaşayanları da görürüz hem de orada da gezebiliriz.
Bak bak bak. Gördünüz mü? Diyor ki zaman makinesi yaparak 200 milyon sene geri gideriz. Sonra diyor oradaki dinozorları da tekrar inceleme şansımız olabilir. Öyle mi?
Evet.
Alkışlayalım arkadaşımızı. Bravo. Ama daha bitmedi.
Zehra hadi güveniyorum.
Kalk ayağa kızım, anlat.
Öğretmenim, Bahar dedi ya Atatürk kitabı okurdu. Öğretmenim onun okuduğu kitaplar nasıl oldu? Onun okuduğu kitapları da insanlar gezerek yazdı.
Gezerek yazdılar.
Evet.
Ondan duyuyorsun, Atatürk de ondan öğrendi yani.
Hı.
Peki o da güzel fikir, evet. Alkışlayalım arkadaşımızı. Konuşmayan, herkes birer kere konuştu. Konuşmak isteyen var mı bu grupta? Son bir kişi konuşturacağım. Sonra diğer tarafa söz vereceğim.
Hayır, ondan yok.
Kayra konuşsun, evet sen konuştun çok.
Öğretmenim mesela dediler ya nasıl fosil? Mesela
Yaklaş biraz Kayra bana doğru. Yaklaş, gel gel gel. Gel ya bir dakika gel bana doğru.
diyelim bazı müzelerde fosiller oluyor.
Heh.
Daha yakından görüyoruz. Hem de kitapta anlatılan şey gerçekte nasıl duyacağım? Bir yemek anlatılıyor mesela.
Evet yine bu da
Onun nasıl şey yapacağım? Mesela tadını nasıl anlayacaksın?
yaparak, yaşayarak, görerek öğrenmekten bahsediyor arkadaşlarımız, evet.
Son.
Peki sen konuştun. Elif konuşmadı.
Öğretmenim dizileri, sonra filmleri onları nasıl çekiyorlar? Gezerek çekiyorlar. Gezmeden nasıl çekecekler de bize izletecekler? Öğretmenim ben dedim öğretmenim belgesel size.
Evet. Alkışlayalım arkadaşım değil mi?
Belgesel.
Filmleri diyor gezerek çekiyorlar. Oturduğun yerde nasıl film çekeceksin? Peki son bu gruptan Firdevs konuşuyor, sonra dönüyor. Son.
Öğretmenim ne sonu? Öğretmenim hani öğretmenim gezerek çok bilgi olmaz diyorlar ya. Öğretmenim o zaman onlar mesela Fransa'ya gitmek istiyorlar. Gitmesinler. Biz giderek bilgi öğreniriz. Onlar orada evde okuyarak öğrensinler. Gelmesinler, gezmesinler, hava da almasınlar. Evde sıkılıp kitap okusunlar.
Ki sen dostluk olmayı
Kuru kuruya öğrensinler diyorsun yani sen.
Yani.
Biz de diyorsun yaşayarak öğrenelim.
Evet.
Yapmıyor ki bu öğretmenim.
Peki evet, bu da güzel fikir.
Dostluk olmayı
Evet şimdi gelelim.
Öğretmenim bir iki tane daha kişi konuşması lazım.
Hayır gerek yok. Şimdi geliyorum buraya. Evet. Kerem.
Öğretmenim Burak Kartal'ın dediği doğru ama mesela zaman makinesi yapmak için ilk önce kitap okuyup bilgilenmek lazım.
Oo. Evet diyor ki zaman makinesi yapmak için önce diyor bilim okuyacaksın, kitap okuyacaksın, bilgi sahibi olacaksın ki ondan sonra diyor öğrenip makine yapasın. Değil mi? Öyle mi dedi? Evet, aferin, alkışlayalım arkadaşlar. Güzel. Güzel. Esma.
Öğretmenim hani Hak'tan dedi ya öğretmenim
Evet.
Hak'tan demişti ya öğretmenim gezerek kitaplar yazılıyor ya bir şeyler öğreniriz de. Öğretmenim mesela ben hikaye yazmaya başladım ama gezmiyorum, hayal gücümüzü de kullanabiliriz. Gezmemize gerek yok. Hayal gücümüzü kullanabiliriz.
Hem para da harcamıyorum diyor değil mi? Oturduğum yerde kitap yazıyorum.
Evet, hayal gücümüzü kullanabiliriz.
Evet gördünüz mü? Alkışlayalım evet arkadaşımız. Aferin. O da bir düşünce. Cevap verme, cevap verme, cevap verme. Eda.
Öğretmenim hani burada bazı kişiler dedi mesela kitaplardakiler yalan olabilir. Kitapları gezip gezip yazan insanlar da o zaman bize yanlış bilgi verdiler.
Evet onları yazanlar da gezip yalan söyleyebilirler dedi. Cevap verin demedim ben size. Burada kim var? Fariza. Zaten bu son tur. Bununla konuşuyor bitiyor evet.
Öğretmenim hani Çınar demişti ya işte yiyecekler konusunda. İşte öğretmenim bazı kişiler gidemiyor, yiyecek alamıyor. İşte canı...
Nereden bilsin diyorsun? Nasıl tat alsın değil mi ondan? Nasıl tatsın yani?
Evet.
Alamadığı bir şeyi.
Evet.
Pahalı mı geliyor?
Pahalı gelmiyor ama diyelim ki biz şimdi Hayır bulamıyor değil de.
Bulamıyor.
Diyelim ki şimdi İstanbul'dayız. Yiyecek Fransa'da. Ta Fransa'ya gidip sadece bir şey için mi gideceğiz? O kadar vakit varken. Bir de bazı kişiler alamıyor.
Değil mi?
Çok parası olmuyor.
Gidemiyor, parası olmuyor.
Evet.
Evet, alkışlayalım arkadaşımızı.
Evet. Siz konuşanla konuşmasın bir de Bahar. Son geleceğim oraya. Osman sana söz vereceğim.
Öğretmenim, şimdi gezineceğimize kitap alalım daha iyi. Hem şimdi gezineceğimize 5000 lira vereceğimize bir küçücük kitap alalım, kalın, kalın alalım, okuyalım yani.
Daha kısa sırada öğrenelim diyorsun. Zaman kaybetmeyelim.
Evet.
Evet, bu da güzel fikir. Güzel fikir. Evet, gelelim bu tarafa, aferin. Evet Eymen.
Öğretmenim mesela hani Kayra demişti ya öğretmenim. Şey müzeye falan gideriz, fosilleri daha yakından görmüş oluruz diye.
Canlı konuş, evet.
Öğretmenim mesela müzenin yerini bilmiyoruz. Bazen hikaye falan yazarlarken şey mesela Gür Market'in yanındaki müzedeyiz diyorlar.
Orada öğreniyorsun yerini.
Evet.
O kitabın o şeyi var diyorsun.
Evet.
Avantajı var. Evet, güzel. Evet, geliyoruz. Son. Evet Osman.
Öğretmenim dünya gelince öğretmenim ilk önce dünya gelince büyüyünce hiçbir şey bir şey bilmezse çok çok kitap okursa bilirsin ama ilk önce küçük kitaplar oku, sonra da büyükler kitap oku.
Arkadaşlarımı dinleyin. Diyor ki önce diyor kitap okuyarak belli bir bilgi sahibi oluruz. Ondan sonra diyor belki diyor yine gezebiliriz, değil mi? O demek istiyorsun. Evet, güzel, aferin. Çok güzel, bravo. Evet. Bir dakika daha bitirmedik. Evet.
Öğretmenim eski yıllarda arabalar yoktu. Bilim adamları diyelim biz araba yapmak istiyoruz. Biz bilmiyoruz ki nasıl araba yapacağız. Kitap okursak araba yapabiliriz ve bilgi.
Oradan demek oradan öğrenip yapabiliriz diyorsun. Evet, şimdi bu gruptan
Öğretmenim,
bir kişi var, bir de konuş ben. Evet. Konuş.
öğretmenim bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Biz kitap okuyoruz ya, uzay araçları yapıyoruz. Ondan sonra böyle şeyler yapıyoruz işte, bayağı şey var. Anlat anlat bitmez. Biz gezegen içindeyiz, bir topun içindeyiz yani. Ama böyle dünyayı demiyorum, kocaman bir gezegen.
Evet.
Gezegen içinde gezegen içindeyiz. O topun içindeyiz, o top böyle yavaş yavaş büyüyor, öyle bir şey biliyoruz.
Hep
Biz bayağı şey var yani. Ama biz bunu kitap okuyunca öyle öğreniyoruz.
öğreniyoruz.
Kitap okumadan nasıl öğreneceğiz? Öğrenemeyiz. Güneşin dönüyor mu? Hayır. Değil mi? Kitap okuyarak öğrenebiliyoruz sadece.
Demek istiyor ki yani biz bazı şeyleri görsek de çocuklar bilgi sahibi olmadan onun ne olduğunu öğrenemeyiz diyor arkadaşımız. Ama diyor değil mi? Onu diyor görsek de ne olduğunu nereden bilebiliriz?
Gezegeni.
Ama eğer diyor kitabını okursak onun ne olduğunu biliriz. Bu da diyor bizim için bir avantajdır.
Öğretmenim bir de gezegene hani var ya, dünyada geziyoruz, hayvanlar görüyoruz. Onları biz okumadan bilmeden nasıl ne olduğunu bileceğiz, ne olduğunu bilmeyeceğiz, ne yapabilir? Biz ona dokunsak bizi öldürür mü, ne yapar bilemeyiz. Kitap okuyunca önce yaklaşacağız.
Evet. Evet, alkışlayalım arkadaşımıza. Otur yerinde. Otur yerinde. Böylece Böylece otur yerine dedim kızım. Yerine otur dedim ama. Böylece tartışma konumuz bitmiş. Bir dakika be, bir dakika. Şimdi diyeceksin.
Öğretmenim öyle Osman dedi ya ama öğretmenim nasıl kitap alacaklar? Gezmekte alacaklar.
Nasıl gezmekte yani?
Yani öğretmenim yürüyorlar, gezmekte alacaklar.
Ha, gezerek alacaklar kitap diyoruz.
Evet.
Peki. Evet. Şimdi her iki tarafta şimdi, bu tarafta çok gezenler çok bilir, çok okuyanlar çok bilir tarafta gerçekten çok güzel fikirler ortaya attılar. Çok harika konuşmalar yaptılar. Hiç bizim tahmin edemeyeceğimiz, aklımıza gelmeyen düşünceleri paylaştılar. İki grubu da gönülden, yürekten alkışlıyorum. Siz de birbirinizi alkışlayın. Evet, evet. Bravo. Bu tartışma için sizleri tebrik ediyorum.
Öğretmenim kapatmayın. Ben